Evet arkadaşlar, çinekop gelmiş. Allah. Bu yılın yavrusu. Balık benim değil. Arkadaş tutmuş. Ah. Saat kaç gibi tuttum dedin sen? beş, beş buçuk arasında değil mi? Cikle. Sinekop bu, bu senenin yavrusu da. Daha tam gelmemişler de teklemeye geliyorlar. Evet arkadaş, saat beş gibi tutmuş gündüz. Genelde gündüz geliyor bu yavrular zaten ya. Gündüz beş gibi. Hadi rast gelsin biraz. Hepinize rast gelsin. Heh.